Evet arkadaşlar, oluşturduğumuz data frame üzerinde öz niteliklerine bakma, veri setinin özetine bakma, ilk altı satırına bakma, son altı satırına bakma işlemlerini yapacağız. Hemen yine açtım, paylaşıyorum ekranı sizinle. Şimdi daha demin oluşturmuştuk ama ilk defa bu videodan başlamış olabilirsiniz izlemeye. O yüzden yine tekrar hızlı bir şekilde bir data frame, bir veri çerçevesi oluşturalım. Yaşım var. Ne yaptım? Yaş değişkenimi çalıştırdım. Ctrl Enter. İsim değişkenimi çalıştırdım. Ctrl Enter. Yer değişkenimi çalıştırdım. Ctrl Enter. Ve bunların hepsini bir data frame üzerinde topladım. Data frame komutumu yazdım ve çalıştırıyorum. Oluştu. Str veri setinin özetini bana verir. Yani bu veri setinin türü nedir? İşte kaç tane değişkeni var, kaç tane gözlem değeri var? Bunları özetler bana. Çalıştırıp birlikte bunu anlayalım. Bakın, str dedim. Bunu ve bu veri setinin türü neymiş? Bu bir veri çerçevesiymiş. Data frame. Her bir değişkenin beşer tane gözlemi varmış ve üç tane de değişkenim varmış. Bu üç tane değişkenimin isimleri de yaş, isim ve yermiş. Str bizim çok kullandığımız bir fonksiyon. Yine attributes fonksiyonu arkadaşlar. Öz nitelik demek Türkçesi. Çalıştırdığımda bakın bana neleri veriyor attributes fonksiyonu. Burada da veri setinin içerisindeki değişkenlerimin isimleri, names gelir, yaş, isim, yer. Veri setimin türü gelir class olarak ve satırlarımın isimleri gelir. Şimdi ben bunu tekrar çalıştırdığım için satırlarımın isimleri 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde geldi. Çünkü orada numaralar yazılıyor. Veri setin içerisindeki ilk 6 gözlemi göreyim dersem head'i çalıştırırım ama benim 6 tane gözlemim var mı? Hayır. O yüzden 5 tane gelecek, değil mi? Bir büyük veri setinde bunu tekrar çalıştırırız. Son 6 gözlemi de görmek istersem tail'i çalıştırırım. Yine son 6 <laughs> gözlemim olmadığı için de bu şekilde gelecek. Bu dediğim gibi başka videolarda zaten tekrardan tekrarlarız bunu. Attributes fonksiyonunda direkt ben attributes fonksiyonu kullanırken sadece değişkenlerimin isimleri gelsin istersem de dolar name istersem sadece değişkenlerimin isimleri gelir şeklinde bunu kullanabiliriz. <laughs> Takıldım arkadaşlar. Şu an bir dakika. Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın.